Mercato diye bir AVM. Şimdi direkt salatalıktan başlayalım. Salatalığın fiyatı 6.90 ringgit. Havucun kilosu 4.50 ringgit. Burada değişik şeyler var da bazı isimlerini bilmiyorum. Mesela şu mango var. Mangonun kilosu 21.10 ringgit. Elma var. Elmanın yazıyor mu bakayım kilosu kaç ringgit? Evet. Kilosu 19.10 ringgit. 19 ringgit. Evet, bazı meyveler pahalı. Mesela şöyle hafif sarımtırak domatesler var. Bunun kilosu 5 ringgit. Bir de şöyle iyiler var. Bunu da şöyle şu kadar, yani 4 tane domates 4.20 ringgit. Çeri domatesler var. Şöyle küçük. Bu da kaç gram yazıyor mu? 250 gramı 4.29, yani 4.30 ringgit. Mantarlar var. Mantara bakalım yazıyor mu? Evet. Mantarın kilosu da Yohan kilosu 250 gramı 12 ringgit. Başka salatalara bakalım. Mesela burada şöyle kutulu salatalar satılıyor arkadaşlar. Bunların mixi var. Şöyle mesela mix havuç var. Lahana var. İşte iceberg var. İçinde şöyle bir sosu var. Böyle 8 ringgit. Ha tabi bunlar böyle satınca pahalı yani. Yani şöyle mesela marul var. Şöyle tekli bir marul 120 gramına kadar bunun. Bakayım 4.30 ringgit. Yarım iceberg var. Şöyle 2.26 ringgit. Şu iceberg. Evet, buranın kendine özel Pringles'ı var. Şöyle 3 ringgit. Gayet uygunmuş fiyat aslında bunun. Yani normal Pringles'lara göre ucuz. Hani bu 3 ringgit yaklaşık kaç yapıyor? Şu an tam hesaplayamadım ama 12-13 TL falan yapıyor herhalde. O civarda bir şey yapıyor. Karabiber. 5 gram bir karabiber. 3 ringgit. Şöyle bu ne, buğday mı? Arpa mı? Böyle bir şey. Bunun da 250 gramı gene 3 ringgit. Mesela baharatlara gelecek olursak kekik var. Kekik 32 gramı 16 ringgit. Yani bunlar biraz pahalı oluyor. Böyle kutuda olanlar. Kırmızı toz biber var. Kırmızı toz biber. Bu da 50 gramı 5 ringgit. Yani 21-22 liraya falan geliyor. Şöyle mesela şöyle bir tavuk sosu var. Chicken baharatı yani. Bu chicken baharatı 12.90 ringgit. Cipsler 11.95, yani 12 ringgit diyebiliriz şöyle. Büyük. Bunlar pahalı. Evet. 12 ringgit yaklaşık 55 lira, 50-55 lira falan yapıyor. Ha, bunlar pahalı. Cipsler pahalı. Noodle'lar var. 6 ringgit. Bunlar tabii kaliteli. Bunların ucuzları da var. Şöyle bir noodle 6 ringgit. Yağ reyonuna geldik. Soya yağı var burada. Şöyle göstereyim. 1 litresi 14.20 ringgit. Bizim şöyle mısır var. Mısır yağı. Daisy diye bir marka. Bu da 19 ringgit. Ya bizim herhalde şu normal kullandığımız yağ. Çiçek yağı. Aynen ayçiçek yağı. Bu kaçtı? 1 litre. Bunun 1 litresi de gene 19 ringgit. Bu da natural yağ diyor. Bu yağ da 19.20 ringgit. Yani böyle litresi bu şekilde. Burada da yine biraz yani normale göre nasıl bilmiyorum, siz artık bakın. Evet, makarnalara bakalım. Türk makarnası bulduk biz. Şöyle Selva, hatta üstün lezzet ödülü yazıyor burada. Selva 7.75 ringgit. Buranın ucuzu var mesela 5.35. Şöyle Sanremo diye uzun bir makarna 5.35. Yani 1 Euro'dan fazla gene. Yani 1 Euro'dan azı da var mesela, Prego var 500 gramı 4 ringgit. Yani en ucuzu. Yani şu 3.45 var da bu arkadaşlar, bunu ince, bu ince olduğu için pek güzel olmuyor. Kimball diye bir marka 3.45 ringgit. İyiler 9 ringite var. İyi makarnalar. Yani biraz dandik, karnımı doyurayım yeter makarnası var burada. Şunlar mesela gene yarım kilosu 4 ringgit. Makarnalar da bu şekilde. Yani ufacık bir makarna ve kocaman bir noodle yeri var. Demin 6'ya görmüş. Mesela 4'e noodle var burada. Yani 2.30'a da var. Şöyle ufak, hani atıştırayım yeter derseniz bu sıcak, yani bu acılı şöyle bir noodle 2.30 ringgit. Pirinçler var. Pirinçlere bakalım. Mesela şöyle bir pirinç 7.30. 1 kilogram pirinç 7.30 ringgit. Ve devasa büyükleri var. Bu da 26.40 ringgit. Şöyle kocaman. Yani pirinçler de bu şekilde. Ucuz pirinç ne var? Ha işte mesela. Ha şu var mesela, şu pirinç. Şu pirinç mesela aslında güzel yani, bu ince güzel pirinç. Bu pirinç 6.10 ringgit. Şöyle bir fıstık 3 ringgit. Gene şöyle bir fıstık 3.10 ringgit. Bir sürü değişik bir şey var da mesela bu ne? Mercim bu ne valla?
Kaçang Hiju Belah diye bir şey yazıyor ama ne olduğunu, Mung Dal yazıyor, ne olduğunu bilmiyorum. 3 ringgit ama yani ne olduğunu bilmiyorum. Ama burada mesela gene değişik bir şey var şöyle. Hiçbir fikrim yok. Fasulye gibi. Şu ne hiçbir şey bilmiyorum. 3 ringgit. Ha burada fasulye var. Mesela kara fasulye. Bu da 3 ringgit. Domates sosu var. Bu domates sosu 9.10 ringgit. En ucuz da bu herhalde. Yani domates sosu. Burada aynen çok ucuza domates sosu yok. Yani ucuz var ama gramajı küçülüyor. En büyük şu. 9.10 ringgit. Evet, kağıtlarına bakalım. Mesela şöyle bu kaçtı? 20 artı 4 tane de bedava diyor. 24'lü şöyle bir tuvalet kağıdı. 32 ringgit. Şöyle bir şey var. Kelemak diye bir marka. Kelenak diye. 36.55 ringgit. Bunların boyutu Türkiye'dekilerden küçük. Küçük Pringles yani bunlar. Bunlar 5.80 ringgit. Tabii çeşit çeşidi var. Mesela şöyle değişik şundan yapılmış bir şey var. Bu da herhalde şey Pringles'ın farklı bir çeşidi, farklı bir markası. O da 5 ringgit. Yani genelde normal cipsler dediğim gibi 11.95, 12 ringgit. Şu Rocky var ya. Abi Tayland'da en çok bunlardan yiyordum ben. 3.50 tanesi, 3.50 ringgit. Ben bunların iki tanesini 10 TL'ye alıyordum. Kampanya olursa 7.5 TL'ye düşüyordu bunlar. Çok güzel tadı var. Şöyle Lipton'un sarı çayı var. Yellow Label diyor. 16.30, 100 tane var içinde. 16.30 ringgit. Şöyle Lipton'un yeşil çayı var. Bu da 23.25 ringgit. Kahvaltı için istersin mesela şöyle bir Coco Crunch diyor. Şöyle bir cornflakes 2.20 mısır gevreği. Nestle'nin var mesela, şu daha ucuz. 7.80 ringgit. İndirime girmiş bu. Gene Nestle'nin şöyle Milo diye bir şey var. Protein diyor. Bu sporcular için herhalde. 17.5 ringgit. Yani Kellogg's var. 7.70 ringgit. Yani kahvaltılıklar da bu şekilde. Head and Shoulders'lar var. 19.89 yani 20 ringgit falan. Şöyle bir Head and Shoulders'ın şampuanı. Şöyle birazcık büyüğü var. Bu da aynı fiyat 18.90. Bu ne? Bu niye böyle? Bunu anlamadım. Yo, gramajı aynıymış aslında diğerleriyle. Ya şöyle isterseniz mesela hani bilindik marka diye Head and Shoulders'ın böyle küçük boyutu var. Bu da 12.46 ringgit. Bizim bildiğimiz Dove var mesela. Dove'lar şunlar böyle baştan sona 15.90 ringgit. Arkadaşlar son olarak da Elseve var. Şöyle Elseve'in fiyatı da 30.90 yani 31 ringgit.
Evet, şampuanlar da bu şekilde. Diş fırçası genelde 5 ringitle 6 ringit arası, şöyle ucuzları değişiyor. Tabi burada 25 ringite falan da var kalitelileri. Yani Colgate mesela diş macunu artı çocuk diş fırçası 10 ringit. Şöyle alkoller var. Absolut Currant yazıyor. Bunun fiyatı 211 ringit. Absolut Citron yazıyor. Lime var, Mandarin var. Bunlar ne hiç bilmiyorum ama işte 231, 211 ile 231 arasında değişiyor. İşte burada Von Hallers Gin diye bir şey var. Mesela bunun fiyatı 319 ringit. 500 mililitre diyor. Viskilere bakarsak mesela Jack Daniels var. Şöyle bunun rengi niye böyle hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir viski 220 ringit. Ucuz şaraplar var, %5 indirimli diyor mesela. Bu 60 ringit buradaki şaraplar. Şu şarap 60 ringit. Bunlar 60 ringit. Mesela şu var. Bu ne bilmiyorum. Bu 112 ringit diyor mesela. Sihirbaz mihirbaz bir şeyler yazıyor. Yani şöyle 1 litresi 1 litre herhalde bu aynen. 48 ringite de bulabiliyorsunuz. Biralar var. Bunların fiyatı mesela 22.90 Special diyor. Erdinger diye bir bira. Yanında bir tane daha bira var. 20.50. Yani burada biraların fiyatları. Mesela şöyle bir bira var. Bu bira mı? Ha evet, %13 alkolmüş. Şöyle meyveli bir, çilekli bir bira. Soda gibi duruyor ama 19 ringit. Şöyle ufakları var. Aha işte şu mesela elmalı. Ha, bu şu bakayım aynen. Elmalı bir bira 3.90 ringit küçüğü. Bunun bir büyüğü var. 7.10 ringit. Şöyle şişesi var. 10.25 ringit. Alkol fiyatları da burada bu şekilde. Su. Ha, su konusunda şöyle bir şey diyeceğim. Malezya'da abi yani normal akan çeşmeden su o kadar güzel ki, o kadar güzel ki bizim aynı erikli su gibi o kadar güzel bir tadı var ki yani dışarıdan hiç su almanıza gerek yok. Ama diyelim ki almak istiyorsun, mesela şöyle bir su 1 ringit. Yani 0.90'a da var, 0.65'e de var mesela su. 600 milim su 0.65. Burada her zaman hani 1 litre yarım litre olmuyor. İşte 600 milim oluyor, 700 oluyor, 800 oluyor, 950 oluyor. Yani böyle değişik değişik koyabiliyorlar. 1,5 litre su da 10 ringit. Ha, bu pahalı herhalde, pahalısı. Aynen 2.95'e de var burada. Yani su fiyatları bu şekilde. İçecek bir arkadaşım bana ikram etmişti. Gazlı içecek ama bu hiç tadı kötü değil yani. İçtiğim en güzel şey limonlu soda gibi böyle şekerli biraz çok güzel tadı var. Bunun fiyatı da 2.20 ringit. Şöyle Nescafe'ler var. Nescafe'lerin fiyatını göremiyorum, yazmamışlar. Ama Red Bull var. Mesela şöyle bir Red Bull 355 milim, bakın mesela. 355 milim bir Red Bull 8.40. Hepsi bak dedim yani burada ölçüler çok değişiyor. Mesela 320 milim. Yani niye 320 <laughs> bilmiyorum. 320 milim bir Pepsi'nin fiyatı 2 ringit.
Sprite'in fiyatı 1.85 ringgit. Coca-Cola'nın fiyatı da 1.80 ringgit. Yani mesela Balkanlarda Pepsi ucuzdu. Mesela buraya geldik. Burada da Coca-Cola ucuz. Pepsi 2 ringgit. Coca-Cola 1.80 ringgit. Böyle bir yoğurt var. Marigold diye. Şöyle bir yoğurdun fiyatı 13 ringgit. Şöyle bir yoğurt var. Lactel set yoğurt diye. Bu yoğurdun fiyatı da 7.15 ringgit. Kremalar var. Bakayım, en ucuz krema şu. Perfect Pasta diyor. En ucuz krema bu. Bu 3.95, aynen. Emborg 3.95 fiyatı var. En ucuzu yani 4 ringgit. Böyle peynirler var burada. Mesela şöyle bir Australian cheddar peyniri diyor. Bu 15 ringgit. 12 tane var içerisinde, toplam 200 gram. 15 ringgit. Prezident var mesela. Bunun aynı 200 gramı 15 ringgit. Tabi daha fiyatı da artabiliyor. Yani ben hani böyle ortalama en düşüklerden bahsediyorum sizlere. Mesela şöyle bir, bu ne peyniriymiş? Bu da Amerikan tost peyniri diyor. İnek, aynen inek var. Bu mesela 13 ringgit bu peynir. Bunların peynirleri değişik olduğu için ismini de bilmiyorum. O yüzden söyleyemiyorum. Hani böyle yakın gördüm. Ama mesela üçgen peynirleri var. Bunların herhalde şu üçgen peynir herhalde. İkili satıyorlar bunları 21.40 ringgit. Mesela şöyle bir mozzarella peyniri var. Böyle bir mozzarella peynirinin fiyatı da 17.30 ringgit. Kaşar var mı bizim düz kullandığımız kaşar diye baktım. Hani şeyli var, hani nasıl diyeyim size, şöyle var. Mesela 15, hani şu tarz var. Şimdi o kaşar değil de kaşar var mı ona bakıyorum. Hani direkt ben göremedim burada. Ha, çoğunlukla cheddar falan kullanıyorlar burada. Ha, yumurtalar. Bak mesela şöyle bir 2, 4, 10'lu yumurta 6.82. En ucuzu bu. Yani daha ucuzu yok onlu olarak. İşte 8.80'e var onlu yumurta. Yani yumurtalar da bu şekilde 6.55'e var yumurta. En ucuzu bu. Şöyle son olarak şurada butter dediği tereyağı mesela 6.95'e var ama bu pek kaliteli gibi değil. 6.95 diyor. Hani birazcık daha şöyle mesela burada kalitelileri falan var. Onlar 16.90 falan. Bu biraz herhalde şey, karışım gibi bir şey. Mesela var burada direkt hani şey butter yazıyorsa direkt şey tereyağı. Bu da butter yazıyor mesela 20.60 O biraz pahalı. Mesela bizim o Becel gibi falan şeyleri var burada, sürülebilenleri var. Onlar da 7.40. Abi burada şunu çok kullanıyorlar. Her yemekte kullanıyorlar ve ben bundan nefret ediyorum. Kurumuş balık abi şu. 6.90 satıyorlar şu bir paketini. Ve ben şu balıktan yemeğin içine girmesinden nefret. Her tavuk, et, her yemeğin içine şundan soslu olarak koyuyorlar ya. Mesela bak burada Norveç salmo yazıyor. Somon mu bu? Tam olarak bilmiyorum, güzel bir balık parçası. Bu parça 21,5 ringgit. Şöyle midyeler var. Bunlar da 5.80 ringgit. Kilosuna göre tabi değişiyor. Ben paketli olarak söylüyorum. Mesela şunlar var. Mesela bunların fiyatı da bu karidesli 18.90 ringgit. Böyle parçalamışlar balıkları. Ve buradan gelip balığınızı alabiliyorsunuz. Burada çeşit çeşit sosisler var. Sosisler de şöyle söyleyeyim size, 7.40'dan başlıyor fiyatı. 8 yani 6.95'e var, 5'e var. Bunlar biraz küçülüyor. Şu peynirli mesela. Şöyle göstereyim. Biz bunu denedik. Yani çok kötü değil tadı. Bizimkilere yakın. İçinde peynir var. Güzel. Mesela bu 6.55 ringgit. Tamam, böyle değişik değişik ekmekleri var bunların. Bu ekmekler de 7 ile 9 arasında değişiyor. Genelde şöyle çeşit çeşit ekmekleri var. Cheesecake var. Bu cheesecake'in fiyatı 29.75, yani 30 ringgit diyebiliriz. Böyle bir cheesecake, bir kutu. Şimdi bunun aynısından BİM'de de vardı. Ölçü olarak oradan kıyaslayabilirsiniz. 30 ringgit ediyor. Buradaki mesela şöyle pizzalar var. Şu pizza mesela 6.70 ringgit. Aslında fena değil fiyat. Yani çok pahalı değil. Pizzanın fiyatı 6.70 ama ufak tabi. Yani bu bir tanesi kimseyi doyurmaz. İmkanı yok yani, doyurmaz. Et mi? Ne eti bilmiyorum. Mesela şöyle güzel. Şöyle güzel bir. Hayır, bu kemikmiş, pardon. Ha bu kemik. O 35 ringgit şu kemik. Et değil ha bu kemik. 35 ringgit. Yoksa et de dondurulmuş mu? Ha, dondurulmuş et de olabilir. Çünkü o fiyatı o kadar olamaz yani. Birazdan dondurulmamış et reyonuna da geçeceğiz. Şöyle mesela balık. Tamam, bu balık 8 ringgit. Şöyle bir balık 8 ringgit. Streçlemişler. Dondurmuşlar kaya gibi. Aynen hepsi 8 ringgit. Böyle balığın fiyatı. Bu balığın kilosu 26 ringgit. 25.90 yuvarlayalım. Mesela şöyle bir balık var. Bu balığın kilosu da Cencaru yazıyor. 16 ringgit. Yani Kembong balığı 20 ringgit. Sardin var mesela 19.90. Yani fiyatlar burada bu şekilde, balık fiyatları. Tavuk göğsü 25 ringgit. Şöyle büyük but isterseniz eğer 20 ringgit.
Ve bu ne, sırt tarafı herhalde tavuğun. Bu da 19 ringgit. Şöyle mangallık var. 25 ringgit. Mesela burada bonfile etler var. Çok güzel et mesela. Çok güzel et. Bunlar kilosu 65.90 66 ringgit. Değişik bir bonfile var. Bu da 55 ringgit. Birazcık daha yağlısı var. Bu ne 151 ringgit? Kobe eti mi? Yok, bu ne? 151 ringgit şunlar. Bunlar çok pahalı. Yukarıdakiler kilosu 55 ringgit. Ha bir de son olarak kıymayı göstereyim size. Kıymada beef burger. Ha bu hamburgermiş herhalde. Basıyorsun yapıyorsun. Bu da 11 ringgit. Hazır meze falan da satıyorlar. Tabi bunların fiyatını bilmiyorum. Yazmıyor çünkü. Arkadaşlar burada Türk ekmeği yok. Burada şu tarz ekmekler var. Bu ekmekler size şöyle söyleyeyim, kokusu çok kötü. Bak kokluyorum abi, değişik bir kokusu, değişik bir tadı var. Hiç yiyemiyorum ben bu ekmeklerden. Yani bunların fiyatını gene de size söyleyeyim. Yani sandviç ekmeği 12 ringgit diyor. Pahalı. Böyle bir ekmek var. Rainbows diye. Bu ne? Çavdarlı mı? Susamlı musamlı falan böyle değişik bir siyah sandviç ekmeği, tost ekmeği. Bu mesela 9,5 ringgit. Da şöyle bir kültür var. Soslu patlamış mısır satıyorlar. Mesela bu soslu patlamış mısırın fiyatı 6 ringgit. Şöyle tam sinemalık. Gayet de 1-2 kişiye yeten bir soslu mısır. Burada kurutulmuş cips gibi şeyler var. Şöyle değişik değişik bunları, yani şöyle mesela kutuyla cips satıyorlar burada. Bunun fiyatı 15 ringgit. Burada böyle mesela ufak tefek hamur işi gibi şeyler satıyorlar böyle. Hamburger değil de böyle peynirli ekmek gibi, cheddarlı ekmek gibi. Bunlar mesela fiyatı 3.30 ringgit. İşte şöyle börek tarzı var. Bunlar da gene 3.30. İşte şu arkada bir şey var. Sosis mosis var içinde. Üçlü 8.50 ringgit. Filmde satılan lastik lavaşlar var ya. Ha işte onlardan bu. Ya bunun fiyatına bakalım şimdi. 6.80 ringgit burada. Yani en çok en yaklaşan hani böyle lavaş tadına bu. Genelde bundan yiyoruz biz zaten. Şöyle mesela dün şundan almıştım başka bir yerden. Hani şöyle bu pide gibi böyle biraz ama pişirdim de pek olmadı. Bu da gene 6.80 ringgit. Yani çok tadı güzel değil. Bizim favorimiz burada bu. Her şeyi bununla yiyoruz. Çünkü normal ekmek yok arkadaşlar burada. Maalesef ki. Yani burada ufak tefek çerezler var. Mesela şöyle bir çerez kutusu Bunga Kari diyor. Bu ne, fıstık gibi bir şey herhalde. 3.11 ringgit. Karpuz diliminin fiyatı da 9.90 10 ringgit. Mesela şu var 9.40 ringgit karpuz. Kavun var mesela burada. Şöyle yarım bir kavun 11 ringgit. Yani ben yuvarlıyorum 10.90 10.95 olunca genelde. Patates burada şu değişik güzel, yani bir görünüş çok güzel bir patates var. Ama fiyatı çok pahalı, 18 ringgit. Aust Red Washed Potato diyor ama bilmiyorum. Mesela şu bizim aynı Anadolu patatesi. Şöyle yamuk yumuk falan. Böyle güzel patates. Bunun kilosu 4 ringgit.
Sarımsak var. Sarımsağın kilosu da 7,5 ringgit. Soğan çok pahalı. Burada anlamadığım şekilde şu soğanın kilosu 25 ringgit. Yani aşırı pahalı. Hani burada. Ve bunların meşhur acı biberleri var. Bunların burada fiyatını yazmamışlar ama ha, yazmışlar. 3.65 ringgit şu. Bunlar zehir zemberek yani. Elini bile sürsen gözün yanıyor. Çikolataları da çekelim. Şöyle çeşit çeşit çikolata var abi. Bunların hepsi 9.95. Bak gösteriyorum. Çilekli var, bitterli var, püsküvitli var. Böyle değişik, bu ne? Dark bir şeyler var falan, böyle değişik değişik selection falan. Bunları hiç bilmiyorum. 9.95. Bunların hepsinin fiyatı. Bak. Böyle baştan sona bu 4 katın fiyatı da 9.95. Bu güzel çikolata. Bak burada hazır pişmiş makarna satıyorlar arkadaşlar. Vakumlu pişmiş bildiğiniz bu makarna. Aha ya bak. Bildiğin pişmiş makarna. Bunun fiyatı da 2.80. Çok iyi değil mi ya? Pişmiş makarna, bak güzel fikir ha. Hostellerde falan hani böyle ocak yok ya. O yüzden mesela bunu al, sosu batır, direkt ye. Son olarak kasanın orada sigaralar satılıyor. Sigaralara da baktım ben, sigara 12 ringitten başlıyor. 25 ringite kadar çıkıyor sigara fiyatları. Marketten çıktık. Ben kendime şöyle birkaç bir şey aldım. Ucuz Pringles bulmuştuk ya. Hani 3'e 3 ringite onu aldım. Kola falan aldım. Can bir şeyler istedi. Onları aldım. Akşam yemeklik bir şeyler aldım işte. Evet, market turumuzun da sonuna geldik. Sizler de bir like atıp yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Ha, birazcık büyüyelim ya. Gözünü seveyim, birazcık büyüyelim. Çok yavaş ilerliyoruz ya. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.